Kişilerin ihtiyaçlarını gidermek için aralarında kurmuş oldukları yardımlaşma sandığından borç olarak aldıkları parayı geri öderken herhangi bir fazlalık ödemeleri caiz midir? Kişilerin ihtiyaçlarını karşılamak için faizsiz olarak kısa vadeli borç alıp bunu düzenli vadelerde ödemek üzere yardımlaşma sandığı kurmaları caizdir. Bu sandığa üye olanların ihtiyaç halinde biriken primlerinin birkaç katına kadar borç almaları ve bunu belirlenen vade içerisinde geri ödemelerinde sakınca yoktur. Ancak ödemede bulunurken alınan borç karşılığında önceden ileri sürülen her türlü fazlalık veya getiri sağlayan menfaat faiz olacağı için caiz olmaz.